Genetik hastalık deyince birkaç farklı alan aklımıza gelmeli. Bunlardan bir tanesi kromozomal hastalıklar. Örneğin Down sendromu gibi sayısal ve yapısal kromozom bozukluklarını bizim rutin taramalarla ve çok yüksek güvenilirlikle yapmamız ve sağlıklı embriyoları transfer etmemiz mümkün. Bu işin daha sık uygulanan, daha teknik olarak da kolay kısmı. İkinci sırada ise genetik hastalıklar, gen hastalıkları var. Buradaki taramalar ise biraz daha yüksek teknoloji gerektiriyor ve bir hazırlık gerektiriyor. Neyi tarayacağımızı bildikten sonra her şeyi tarayabiliyoruz. Geçen gün bir hastam, akraba evliliği yapmış olan genç bir çift, bir çocuklarını maalesef doğumdan sonra kaybetmişler ve yapılan incelemeler sonucunda çocukta bir hastalık, genetik hastalık tespit edilmiş ve anne babanın da bu hastalık açısından taşıyıcı olduğu gösterilmiş. Fakat garip olan şu, dünyada o hastalık ikinci kez rastlanmış bu çiftimizin çocuğunda ve onlarda da şöyle bir şey uyanmıştı, bana sordular. Ya bu bu kadar nadir görülen bir hastalıkmış, ikinci çocuk bizim kaybettiğimiz çocuğumuzmuş. Acaba taramak yine de mümkün mü? Ne kadar nadir görülürse görülsün bir hastalık bir genetik mutasyona bağlı ise ve bu gösterilmiş ise biz o mutasyonu embriyolarınızda tarayabiliyoruz. Bu taramanın da yine güvenilirliği çok yüksek. Öte yandan eskiye nazaran bir teknolojik üstünlüğümüz var. Bir embriyoda hem kromozomları hem de o gen hastalığını tarayabiliyoruz. Bu da eskiden yapamadığımız bir şeydi. Elimizi çok rahatlatan bir şey. Sonuç, evet biz genetik hastalıkları ama neyi tarayacağımızı biliyorsak tarayabiliyoruz.